Kim örmek ister bir soru. Dışarısıyla olan ilişkilerini kesip kimseyle görüşmeyenlerin hangisine çekildiği söylenir? Şişe, bidon, teneke değil, kabuğuna çekilmek denir. İşte bu kaplumbağa gibi bir kabuğuna çekilmiş. Sizce insan hangi durumlarda kabuğuna çekilir? Bu da bir gösteri, çok güzel. Sizce insan hangi durumlarda çekilir? Birbirimize, e, Doğan Cüceloğlu'nun burada çok güzel sözü hoşuma gitti. Birbirimizi dinlemezsek evlilikte de iş yaşamında da ilişkilerde gelişme potansiyeli ve kalitesini kaybederler. Hayır demek neden zordur? Yani hayır demesini bile, e, bilmemiz gerekiyor ki toplum içerisinde kabuğumuza çekilmek zorunda kalmayalım. Doğruları ve yanlışları mutlak olan olarak bilen insanlarla sohbet edemediğimi, bir süre sonra aralarında kendimi yalnız hissetmeye başladığımı anladım. Evde, üniversitede, iş yerinde, toplumda size de oluyor mu diye sormuş. İşte çalış, çatışma ve çöz, çözüm yöntemleri var. Yani keskin bıçak olmak için çok çekiç yemek gerek. Ee, bu hatayı sakın yapmayın. Kendinizi bir kaplumbağa gibi hayal, e, hayal edin. Kaplumbağanın tehlikeli olan bir durumda kabuğunu çekilmesi gibi siz de kabuğunuza çekilin, içinize dönün, derin nefesler alıp verin. Evet, bu derin nefes alma egzersizleri var. Sağlık bilgisi dersinde de var. Kendinizi daha sakin hissedene kadar o halde kalın. Yani aynı kaplumbağa gibi yapacağız. Nefesimizi tutacağız çatışmaları çözmek için. Kabuğuna çekilmek neden olur? Sosyal etkileşimlerden kaçınma, insanlardan uzak durma, içe dönük tutum sergileme. E, beynimizde de hipotalamus tarafından bunlar düzenleniyor.